Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Nice flor-S ve Inti kumanda tanıtmayı anlatmaya uğraşacağım. Flor'la başlıyoruz. T2 yazan tuşa bir sefer bas bırak yapacağız. LED ışık yanacak. Kumandanın tanıtmak istediğimiz tuşuna 5 saniye basmamız gerekiyor. Daha sonra T2'nin hemen üstündeki LED ışığın sönmesini bekliyoruz. LED ışık söndükten sonra kumandamız devreye girmiş olacak. Bu kartı aynı zamanda Inti kumandayla tanıtabiliriz arkadaşlar. Şu anda kumandamızın tanıdı. Inti kumandaya geçiyoruz. Inti kumanda da yine aynı. T2 tuşuna bas bırak yapıyoruz. Kumandaya 5 saniye basıyoruz. Ondan sonra bırakıyoruz. LED ışığın sönmesini bekliyoruz. LED ışık söndükten sonra kumandamızı test ediyoruz. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.